Her ne kadar kadına şiddet yokmuş gibi davranmaya çalışsalar da bazıları, iki bin yirmi beş yılında, içinde bulunduğumuz yılda şu ana kadar tam dört yüz on bir tane kadın öldürüldü. dört yüz on bir kadın birilerinin kızıydı, birilerinin sevgilisiydi, eşiydi, annesiydi, kız kardeşiydi. Ve dört yüz on bir gülümseme, dört yüz on bir hayat bu dünyadan yok edildi. Bu bir cins kırımdır. Bu vahşete sessiz kalmamak üzere bugün burada hepimiz toplandık. Biz yerel yönetimler olarak bu mücadelenin sadece destekçisi değiliz, aktif bir tarafıyız. Öyle de olmak zorundayız. Adil kent, eşit yurttaşlık diye çıktığımız yolda kadınların umudunu konaktan yükseltmek zorundayız. Kadınların sesini büyütmek, gücünü artırmak zorundayız. Onların hayatlarına dokunan pek çok projeyi de Konak Belediyesi olarak hayata geçirmek üzere çalışmalarımıza başladık seçildiğimizde ve şu ana kadar kadınların şiddet karşısında kapısını çalabileceği bir kapı olsun istedik ve bunun için kadın danışma ve dayanışma merkezlerimizi hayata geçirdik. Psikolojik ve hukuki destek birimlerimiz var. Burada şiddete uğrayan kadınlar için oluşturduğumuz başvuru ve yönlendirme mekanizmalarımız var. Toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerimiz ve mahalle düzeyinde yürüttüğümüz bilgilendirme çalışmalarımız var. Farklı mahallelerimizde hizmet veren Mutlu Çocuklar Oyun Evlerimizle kadınların üzerindeki yükü bir nebze de olsa almaya çalışıyoruz. Hayata geçirdiğimiz meslek edindirme kurslarıyla da kadınlara ekonomik özgürlük alanı açıyoruz. Kadın emeğini düzenlediğimiz kermeslerle görünür kılıyor, bu değerin karşılık bulmasını sağlıyoruz. Konakta hiçbir kadının kendini yalnız hissetmediği, hiçbir çocuğun şiddetin gölgesinde büyümediği, eşitlikten ve adaletten yana bir kent inşa etmek için çalışıyoruz. Biz kadınlar şiddetin, yoksulluğun olmadığı eşit ve adil bir yaşam istiyoruz. Bu yaşamı da Mirabel kardeşlerin özgürlük mücadelesinden ve kız kardeşlerimizin gücünden aldığımız cesaretle hep birlikte örgütleyeceğiz.
Hayatlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Haklarımızdan da vazgeçmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmeyeceğiz. Cezasızlık politikalarının son bulması ve kadınların yaşam hakkının gerçek anlamda güvenceye alınması için çalışmalarımızı eksiksiz olarak devam ettireceğiz. Bu mücadelede hep birlikte olmak, dayanışmayı büyütmek, yan yana omuz omuza güç oluşturmak zorundayız. Konak Belediyesi olarak sorumluluğun farkındayız. Bir kadın belediye başkanı olarak bunu kendime bir görev olarak da görüyorum kuşkusuz. Erkek şiddeti sonucunda yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi bir kez daha saygıyla anıyorum. Şiddete karşı daima yanınızdayız. Dün olduğu gibi bugün de asla hiçbir kız kardeşimizin yalnız yürümeyeceğini buradan bir kez daha haykırmak istiyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.